Merhabalar dostlar, arkadaşlar 9 Ekim 2025 Perşembe günü Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Burada belki gözden kaçan bir durum var, ilginç bir durum var arkadaşlar. Birçok kişi de belki fark etmemiş de olabilir. 2025'e 53 şeklinde bülten arkadaşlar. Şimdi ilginçliği anlatmadan önce yarın pazar 12 Ekim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki pazar günleri saat 10 gibi biz yeni listeyi açıklıyoruz arkadaşlar. Belki akşam da bulabilecek, yarın durumuma bakacağım da. Bunları kimler görüyor arkadaşlar? Bakın bu tepki hareketinin üzerine kurulu ki listemiz maşallah. Biliyorsunuz ki borsanın yaklaşık 8 katı veya 7 katı civarında arkadaşlar, küsurat olduğu için öyle dedim. Bir artış gerçekleşti en yüksek, borsanın en yükseğine göre. Bakalım yeni listede bunu devam ettirebilecek mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tabi bunları kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımız, hangi paketlere destek 3 ve üzeri paketler arkadaşlar üye olan arkadaşlarımız da, bunun dışında TikTok'tan profil sayfamdan abone olanlar görüyor diyelim ve haberimize hemen geçelim. Bakın ilginçlik burada. Giyimsan, Gediz İplik ve Mensucat Sanayi AŞ, bakın birçok insan bunu Gedza ile karıştırıyor. Gediz olduğundan dolayı. Zaten aslında bir ara borsadaymış, hem de Gediz koduyla arkadaşlar borsadaymış. Yalnız bir şeyler olmuş, ne olmuşsa 2016 yılında bu borsadan arkadaşlar, borsadan kota olması kaldırılmış. Yani delist edilmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan tabii ki %10'u hala halka açıklı olduğu için herhalde SPK hala bununla ilgili arkadaşlar denetlemeye tabi gösteriyor anladığımız kadarıyla. Bu da mevcut sermayesini 7 milyon 200 binden 1 milyar 442 milyon 800 bine çıkarmaya karar vermiş. Bunun dışında arkadaşlar Lider Turizm AŞ 165 milyonluk sermayesini 825 milyona çıkarmaya çalışıyor. Burada %400'lük bir bedelli sermaye artırımı onaylanmış. Fonet Bilgi Teknoloji de 144 milyonluk sermayesini 936 milyona çıkaracak arkadaşlar gözüken. Bu da %550'lik bir sermaye artırımına tekabül ediyor ama bunlar bedelsiz arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim, son iki tanesi bedelsiz, Fonet ve Lider Turizm. Bedelsiz olması aslında hissedarların şirkete güvenini biraz sağlıyor. Neden? Demek ki iç kaynaklardan yapabildiğine göre kendi yağından kavrulabiliyor. Dışarıda hiçbir paraya ihtiyacı yok. Ben kendi kendime yeterim, evin erkeğim der gibi olmuş. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.